Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle lava lambası deneyini yapacağız. İlk önce size malzemeleri tanıtmak istiyorum. Ee, su kullanacağız. Ee, sıvı yağ kullanacağız. Su bazlı gıda boyası kullanacağız. Ee, ve eczanelerde rahatlıkla bulabileceğiniz Alka-Seltzer kullanacağız. Ve ekstra e, deneyimizin son adımında e, daha rahat gözlemleyebilmemiz için el feneri kullanacağız. El fenerim olmadığı için telefon flaşını kullanacağız. E, deneyi anlatmak istiyorum ve e, ek olarak da e, boş şişe ya da boş kavanoz kullanacağız. E, kavanozumuzun dörtte üçünü e, sıvı yağ ile dolduracağız. Daha sonra üstüne e, su ekleyeceğiz kalan kısmının. Ve e, su bazlı gıda boyamızı ekleyeceğiz. E, yağın yoğunluğu sudan küçük olduğu için e, yukarıda kalırken su aşağıda kalacak ve gıda boyamız ise e, su ile etkileşime geçeceği için e, suyla beraber suyun rengini alacak. Ve daha sonra ise e, Alka-Seltzer kullanacağız. E, içine attığımızda Alka-Seltzer'i e, dibe çökecek. Suyla etkileşime geçeceği için yukarı hava kabarcığı oluşacak ve yine tekrardan aşağı inecek. E, çok güzel bir görüntü oluşacak. En son ise e, deneyimizin e, flaşı kavanozun altından tutacağız ve ışıkları kapatıp gözlemleyeceğiz. İlk adımımız böyleydi. Diğer adımını da diğer arkadaşlarımız devam edecek.
E, merhaba arkadaşlar. Bugün lav lambası deneyini yapacağız. Malzemelerini arkadaşlarım tanıtmıştı. Şimdi biz önce su ekleyerek başlayacağız. Kavanozumuza su ekliyoruz. Bunun yerine şişe de kullanabilirdik. E, dörtte bir kadar su ekliyoruz. Ben daha sonra gıda boyasını ekleyeceğim. Gıda boyam toz olduğu için suyun içinde daha iyi çözünebilmesini istiyorum. Bu kadar yeterli. Daha sonra yağı ekleyeceğiz. Kalan dörtte üçlük kısma da yağ doldurduk. Bak bakalım yağ görebiliyor musun? Su altta kaldı.
Görüyorum.
Yağ biraz üste çıktı, kabarcıklar oldu değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, deneyimizin üçüncü aşamasındayız. Gördüğünüz gibi şişemizin dörtte biri su ile dolu, dörtte üçü de bitkisel bir yağ ile dolu. Ve içerisindeki değişimleri daha rahat gözlemleyebilmek için içerisine gıda boyası ekledik. Şimdi sırada Alka-Seltzer ekleyeceğiz. Bu Alka-Seltzer suyun, suyun kabarmasını sağlayacak. Bunları eczanelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, Alka-Seltzer'i açıp birkaç küçük parçaya bölüp öyle atmamız gerekiyor. Şu an açıyorum. Evet, bir parça atıyorum arkadaşlar. Kabarmasını bekliyoruz şimdi.
Evet, Alka-Seltzer su ile tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı oluşur. Bu karbondioksit gazı su moleküllerine tutularak yukarıya doğru çıkarlar. Şöyle biraz daha atıyorum daha iyi kabarmasını görmek için.
Evet arkadaşlar, deneyin tüm aşamalarını uyguladık. Peki bu görüntüyü nasıl elde ettik? Biraz ondan bahsedelim. Yağ molekülleri ve su molekülleri yoğunluk farkından dolayı birbirine karışmadılar. Ee, su dipte, yağ da üstte kaldı. Sonrasında Alka-Seltzer ve e, gıda boyası ekledik. Eklediğimiz gıda boyası suyun içinde çözündü. Alka-Seltzer de suyun içinde kimyasal reaksiyona girdi ve e, karbondioksit gazını açığa çıkardı. Bu da bu görüntüyü elde etmemizin sebebi oldu. Şimdi de ışıkları kapatıp fenerle nasıl göründüğüne bakalım.